Sosyal medyada yakışıklı güvenlik olarak ünlenen Muhammet Sürmeli, güvenlik sektöründeki işine son verdiğini açıkladı. Muhammet Sürmeli, sosyal medyada paylaşılan fotoğrafları ve videoları sayesinde geniş bir kitle tarafından tanınan bir isim haline gelmişti. Özellikle fiziksel görünümüyle dikkat çeken Sürmeli, kısa sürede yakışıklı güvenlik lakabıyla fenomen olmuştu. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.